Hayatta her şeyin sonu aslında eee, arkanda bir iz bırakabiliyor olmak e, net bir şekilde.
Hı hı. Evet.
E, bizim de şu anda yapmaya çalıştığımız şeylerden bir tanesi bu. E, yani para, şu, bu falan filan. Hayatta hepimizin çok bambaşka kaygıları var.
Evet.
Hayatta hepimizin belki gelecek kaygıları var. Ama gelecek kaygısının ne kadar önemli olduğunu ve kendimizin bazı imkanlara sahip olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, bu gelecek kaygısını aşırı derecede yaşayan arkadaşlar da var. Yani bu dere, bu gelecek kaygısını aşırı derecede yaşayan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize biz aslında yardımcı olmak için bu gece buradayız şu anda. Bir şey var ya işte, laf var hani hep kullanıyoruz aslında günlük hayatımızda, işte coğrafya kaderdir şöyle böyle falan filan diye.
Hı hı.
Aslında bizim buradaki tamamen uğraşımız coğrafyanın kader olmaması ve e, bizim kendi o çocukların kaderini coğrafyanın değil e, etrafındaki güzel insanların değiştirebiliyor olması.
Evet. Evet.
Yani biz burada güzel insanların ne kadar oraya destek olduğunu görürsek coğrafyanın ne kadar kader olmadığını bu çocuklar ilerleyen hayatlarında o kadar anlayacaklar. E, ta- temel amacımız tamamen bu aslında.
Kesinlikle.
Sadece bunun için e, uğraşıyoruz. Açık. Başarının sırrı Ronaldo açısından çok açık yani. Yani tabii ki yetenek belli bir yere kadar getiriyor insanı. E, merak güdüsü de çok önemli bir şey ama çok çalışma her şeyin başı.
Evet. Herkes aynı şeyi söylüyorsa demek ki gerçekten çok çalışmamız gerekiyor aslında.
Evet.
Sani abi, sana hemşerini getirdim.
Özellikle bizim. Aa, Efe. Efe o da.
Efe, evet. E- Efe Trabzonludur. Sen gelmeden biz bir dik oyna verdik. Sani abiyle sohbet ettik.
Öyle mi? Hocam bu arada yani eee, hani çoğu kişinin aslında eee, gitmesi gerektiğinde işte değiştirmeye çalıştığı, işte ül- ülkemizin ta ne tarafındaki bir bölgede görev yapıyorsunuz ve o kadar güzel anlatıyorsunuz ki ve o işinize karşı o kadar heveslisiniz ki yani hani sizin gibi güzel insanların orada görev yaptığını bilmek, orada bir şeyler geliştiğini bilmek.
Hı hı. Beni mutlu ediyor.
Ya ben mesela hayatımda hiç gitmedim Hakkari, Hakkari'ye, hatta Doğu Anadolu bölgesine gitmedim. Ama hani siz orada görev yapıyorsunuz ve bu size inanılmaz bir meslek aşkınız var ve ben sizin gözlerinizden görebiliyorum. İnanılmaz güzel bir şey. Yani ben sizi izlerken çok mutlu oldum. Yani oradaki öğrencileriniz adına da çok mutlu oldum bu arada. Harikasınız vallahi. Elinize sağlık hocam.
Şans tabii.
Teşekkür ederim.
Yaptığınız her şey için ya.
Özlendi.
Nasıl gidiyor rezaleti?
Kanka. <laughs> Yedinci Rap İsmail Y K. Aha.
Şimdi mi izleyeceğiz?
Evet.
Chat?
Bir şey diyeceğim, nasıl vereceğim bunu ekrana?
Chat'e mi vereceksin ekranı?
Ya bu ekran hani videoyu.
Oğlum Mustafa gelince kızmasın bize.
Kanka bir şey olmaz. Bir iki dakika izleyelim. <laughs> Ya çok komik bir video.